Kadınların bayıldığı erkek tipi. Kadınlara en çekici gelen eylemler veya davranışlar söz konusu oldu mu kesinlikle zayıf davranış şekillerinin aksine sağlam ve güçlü olan davranış şekillerini aklına getirmelisin. Bu tür güçlü davranış tarzları şunlardır. Kıskançlık ve muhtaçlığın tam tersi akıllıca umursamazlık. Güvensizliğin tam tersi özgüven, çok efor yerine az efor harcamak, açık bir kitap gibi olmak veya çok duyarlı olmak yerine gizemli olmaktan geçer. Bir düşün bakalım. James Bond senin yerinde olsa ne yapardı? James Bond kızın peşinden koşup onunla sürekli zaman geçirip durur muydu? Ya da kız yanında olmadığı zaman kendisine nasıl mesaj göndereceği hakkında düşünür veya endişelenir miydi? Tabii ki hayır. sıfır sıfır yedi bunu yapmazdı. Çünkü böyle bir şey onu muhtaç ve zavallı gösterirdi. Ya düşünsene, mister Bond evde oturuyor ve dakikada on kere telefonuna bakıyor. Kız arkadaşı ona mesaj göndermiş mi diye. Bunu ona yakıştıramıyorsun değil mi? Peki sen muhtaç ve zavallı bir şekilde davranmak ve öyle gözükmek ister misin? Çünkü bunlar seni zayıf ve itici yapar. Düşünsene, kendi hayatının jönü sensin ve davranışlarını üçüncü bir kişi perspektifinden seyrediyorsun. Nasıl davranmak isterdin? Bir erkek gibi mi yoksa bir korkak gibi mi? Eğer kendini kadınların yanında zayıf, çaresiz ve muhtaç hissediyorsan kesinlikle mantaliteni değiştirmek zorundasın. Acaba geri gelecek mi diye düşündüğün zaman bunun aksine mantaliten sana kimin umurunda diyebilmeli. Kendine beni özlüyor mu diye sormak yerine kimin umurunda diyebilmelisin. Onu bir daha görecek miyim yerine düşüncen kimin umurunda olabilmeli. Eğer bu mantaliteyi geliştirebilirsen bütün kadınlara çok daha çekici gelmeye başlarsın. Bütün kadınlarla çok daha az stres ve çok daha az korku yaşarsın. Ve kendi hayatında ve ilişkilerinde çok daha güçlü olursun. Tabii şunu da kesinlikle unutma. Sen James Bond değilsin. Yani bir film kahramanı değilsin. Olmamalısın da. Ama sen bir erkeksin ve de akıllı bir erkek. Akıllı bir erkek söylediklerimi alır ve dozunu kendine ve gerçek hayata göre ayarlar veya ayarlamayı öğrenir. Ben sana bu kanalda James Bond olmayı öğretmiyorum. Ben sana sadece erkek olman gerektiğini hatırlatıyorum. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır güzel kardeşim. Her şey gönlünce olsun. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar.